Sahipsiz kalmadı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. İzmir'de ilk kurşunu yazıyor. Buyurun, dönüşte parasını alacağım. Şöyle vereyim. Yazıyor, yazıyor. İlk kurşunu yazıyor. Vatan sahipsiz kalmadı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. İzmir'de atılan ilk kurşunu yazıyor. Yazıyor, yazıyor. İlk kurşunu.
Evladım, gel bakalım.
Ne diyor?
Dur dur okuyorum. Körfez'de bulunan İngiliz, Fransız, Amerikan ve İtalyan donanmalarına güvenen Yunan askerleri İzmir sahiline çıkartma yaptı. Yunan Efson alayı işgal askerleri onlarca iş yerini yağmaladı. Öldürmek ve yaralamak suretiyle 3000'den fazla haneye cebren girerek... Tabii çok vahim. Gidelim misin?
Malum Osmanlı hükümeti sessizliğini korurken İzmir halkı ise Yunan işgaline sessiz kalmadı. Hukuku Beşer gazetesi yazarı Hasan Tahsin çok dokunaklı bir nutuk söylemiş. Cümle halkı Yunan işgali emellerine ve Efsun taburlarına karşı galeyana getirmişti. Kalabalığı yararak işgalcilere bağırmış, sesli bir şekilde
Olmaz, olamaz böyle bir şey. Ellerini kollarını sallayarak giremezler.
diye söylendiği duyulmuştur.
Tahsin daha sonra yanında bulunan revolver ile düşmana ilk ateşi açmış ve iki Efson askerini öldürmüştür.
Yunan işgalci askerleri tarafından açılan yüzlerce ateşle oracıkta şehit edilmiş. Cenazesini konakta saat kulesinin dibinde bulmuşlar. Allah şehadetini affetsin.
Amin. Şehri Yunanlara teslim etmek istemeyenler tarafından Reddi İlhak Heyet-i Milliyesi isimli bir dernek kurulmuştur. Cansiperhane çalışan gönüllüler elde yazarak çoğalttıkları bildirileri şehrin muhtelif yerlerine asıp dağıtarak 14 Mayıs'ı 15 Mayıs'a bağlayan gece İzmir halkını eski Musevi mezarlığı yani Maşatlık Meydanı'na çağırmaktadır. Maşatlık Meydanı'na. Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye?
Nereye olacak? Maşatlık Meydanı'na.